Ee, bu ürüne de yüzde kırk karla, yani yüzde kırk, yüzde kırkını bulacağız. altmış yapar. Demek ki altmış T L kar ediyormuş. Maliyeti kırk T L olan bir ürünün yüzde yirmi karla kaç T L'ye satılacağını bulunur. yüzde yirmi kar diyor. Yani kırkın yüz yirmi bölü yüzünü bul diyor. Şu şu gitti. kırk sekiz yapar. Maliyeti beş yüz T L olan bir ürünün yüzde on beş zararla. Yani yüzde on beş zarar demek beş yüz çarpı yetmiş beş bölü yüz demek. Şuna şu gider. beş kere beş yirmi beş, yedi kere beş otuz beş, üç yüz yetmiş beş şey satmak demek. İşime da atabilirsem. Yapmışım. Ne diye yaptım bilmiyorum. yüzde on beş, ha yüzde on beş pardon, dur şuraya yanlış yazmışım. yirmi beş gibi yazmışım. seksen beş şurası. yüzden on beş çıktı, seksen beş oldu. beş kere beş yirmi beş, sekiz kere beş kırk, dört yüz yirmi beş ha. dört yüz yirmi beş T L oluyor zararlı fiyatı. Zarar deyince yüzde kaç zarar? on beş demiş mesela. yüz eksi on beş seksen beş yazıyoruz. yüzde seksen beşini buluyoruz yani. Bu kadar. Zam deyince, kar deyince de yüzde yüz yirmi, yüzde yüz yirmi top. Böyle yapıyoruz soruları. Bu da aynı. yüz on x bölü yüz eşit iki yüz altmış dörtmüş. Böl yirmi dört. Ne yapar? iki yüz kırk yapar. X eşit iki yüz kırk yapıyor işte. Aynı burada yüz yirmi beş lira demiş. yetmiş beş x bölü yüz eşit altı yüz diyeceğiz. yetmiş beş şuradan sekiz yapar. sekiz yüz yapar x. Bu kadar. Ha, zarar maliyeti bunu demiş. sekiz yüz eksi altı yüzden iki yüz T L zarar eder o da. Zaten diğeri aynı oluyor. Şimdi hiç bakmayalım. Geçen diğeri.
Etiket fiyatı yirmi beş T L olan bir ürüne etiket fiyatı üzerinde yüzde kırk zam yapılmıştır. yirmi beş çarpı yüz kırk, yani zam gibi bir şey, şey. Kar gibi düşüneceğiz burada. Heh. yirmi beş ile on dört çarpacağız. Bir dakika, hemen çarpıyor şurada. yirmi beş, on dört. Hadi yirmi beş yüz sadeleşelim, dur. onu ikiye böl. Şey onu beşe böl iki. yirmi beşi beşe böl beş. on dördü de ikiye böl yedi. Cevap çıktı. otuz beş. Doğru mu? Doğru, evet, tamam. Sadeleşme yapmış. Sadeleşme öyle. Sadeleşme yapınca cevap çıktı. <coughs> Etiket fiyatı seksen T L olan bir ürüne belli bir miktarda zam uygulanarak seksen çarpı x bölü yüz eşit yüz T L. Ama bu şey eklenmiş hali. Zam eklenmiş hali olacak. Bir dakika, hemen yap. bin kırk bölü sekiz. bin kırk bölü sekiz eşit yüz otuzmuş. yüz otuz eksi yüz otuz, yani zam yüzdesi otuzmuş. Biz zamlar yüz otuz zamlar bulduk. Oradan yap. Bir daha anlatayım not aldığını. Az önce burada etiket fiyatı yirmi beş lira olan ürüne yüzde kırk zam yapıyorduk, yani yüz kırk ile çarpıyorduk ya. yüz kırk bölü yüzde. Aynı o şekilde yaptık. Olay bu. <coughs> Burada yüz kırkı yazmadık. yüz bu bulduk. Ona göre yaptık işte. Yani burada yüz otuz dedik sonra da. Bir ürüne etiket fiyatı üzerinde yüzde kırk zam yapılınca yüz altmış bir T L satmakta. yüz kırk x bölü yüz eşit yüz altmış birmiş. Ha, bak burada da fiyat soruyor. Az önce yaptığımız zamı soruyordu. Şimdi fiyat soruyor. Hangi kaç T L alıp zam yaptığımızı soruyor. Kaç T L zam yaptığımızı soruyor. Buradan şu şu gider.
Ee, şöyle hesaplayalım bir dakika. yüz altmış bir bölü on dört desek çıkarmadım, bir şey çıkmıyor. O zaman o yüz altmış bir ikiye bölelim. Ya da ne yapsak? yüz kırk, on dört ikiye böl yedi. on ikiye böl beş. Ha, yüz altmış biri yediye bölelim. Şimdi oldu. yüz altmış biri yediye bölelim. yirmi üç yapar. X eşit yüz on beş çıktı. Bir de ne demiş? yüzde yirmi indirim demiş. Yani yüzde yirmi indirim yapacağız yüz on beş üzerine. seksen bölü yüz diyeceğiz. Oradan doksan iki çıkıyor cevap. Nerede kardeşini göremedim biraz orada. <coughs> Bir ürün etiket fiyatına yüzde elli indirim uygulandıktan sonra indirimli satış üzerinde fiyatı üzerinden yüzde yirmi daha indirim yapılarak satışa sunulmaktadır. Bu üründe son satış fiyatı yüz yirmi sekiz T L. Yani elli bölü yüz çarpı yirmi bölü yüz eşit yüz yirmi sekiz. bir, beş. Yanlış mı yazdım ya? seksen diyor ama. Ha, indirimli fiyat üzerinde. Pardon, şuraya yanlış yazmışım. Dur şimdi şey yapayım. Kardeşime yazdım. Bir sürü şey aldık da. iki x eşit altı yüz kırk. X eşit üç yüz yirmi oluyor. Tamam. Satış fiyatı, etiket fiyatı yüzde elli indirim uygulandıktan sonraki indirimli satış fiyatı üzerinden yüzde yirmi yapıyor. Direkt kendisi üzerinden yapmıyor. O yüzden yüz yirmi yazmadık. seksen yazdı oraya.
Bu da üsttekiyle aynı. Zam yapmış, sonra indirim yapmış. yüz yirmi çarpı seksen beş diyelim işte burada. yüz diyeceğiz. Buradan da yirmi indirim yapıyor. yüzde yirmi çıktı seksen işte. yüzde elli çıktı yüzde yirmi beş. Az önceki doğruydu, ben şey yaptım. İşlem hatası yaptım pardon. yirmi iki yaptım yanlışlıkla. yüz eksi yirmi eşit seksen. yüz eksi elli eşit elli. O yüzden şeyle çarptık işte. elli eksi çarpı yüz çarpı seksen değil. E, yüz yaptık. Ha. Az önceki düzelteyim ben söyledim orada. yüz iki x olacak burası. Tamam, buradan hesapladık mı iki x artış oluyor. Kaç artar? yüzde iki artar işte. iki. Yüzde yüzde olunca biraz karışıyor. <coughs> yüzde yirmi indirim. A çarpı seksen bölü yüz eşit B. A çarpı yüz kırk bölü yüz eşit C. Tamam, şimdi buradan A artı B artı C yapacağız. Yani beş K artı yedi K dört K pardon. Şimdi yaparsanız görürsünüz. yirmi olur. Bir ürün yüzde kırk zararla A T L, yüzde seksen kararla B T L. <coughs> Ürüne yüz x diyelim, çarpı altmış bölü yüz eşit altmış x'e satılır. Diğeri de yüz çarpı seksen bölü yüz yüz seksen x satılır. Şöyle yüz seksen. Ha, gittik.
Hı. yüz seksende satılır. Hı. Şurası yüz olacak tabii. Tamam. Şimdi ne demiş? yüz seksen x bölü altmış x eşit üç oluyor. K D V'nin yüzde on sekiz olarak uygulandığı bir ürünün K D V satış fiyatı üç yüz elli dört T L'dir. Yani x çarpı yüz on sekiz bölü yüz eşit üç yüz elli dört diyor. üç yüz elli dört yüz on sekize böl üç yapar. X eşit üç yüz yapar. Heh. Şimdi şuraları siliyoruz. Heh. <coughs> Şimdi güzel yazalım. yüz elli çarpı yüz eşit bin beş yüz. yüz çarpı altmış bölü yüz altmış kilo oluyor. Bir de kırk kilo vergi altmış kilo olacak tam. altmış çarpı dört yüz eşit iki bin dört yüz. iki bin dört yüz eksi bin beş yüz dokuz, heh. bin beş yüz çarpı A bölü yüz eşit dokuz yüz. dokuz bin ha. Ya da dur, A demeyelim, şuraya ekleyelim. Karışmasın. dokuz bin yapar. X eşittir buradan altmış geliyor. Yani yüzde altmış indirim yapılmış. yüzde altmış karlı yüzdesi var. İndirim yapılmış. yüzde altmış karlı yüzdesi var. Evet, belki. Ege pazarda satmak için çiftlikten aldığı yumurtanın eve geldiği yüzde yirmisi kırık olduğunu fark ediyor. Buna göre Ege satılan yumurtanın tanesini yüzde kaç karla satarsa zarar etmemiş olur. yüz A yumurta aldı. Şimdi yüz A çarpı seksen bölü yüz eşit seksen A sağlam. seksen A X eşit A, B, ha. X eşit buradan yüz yirmi beş B, ha. yüz B çarpı A bölü yüz, X bölü yüz. Diğer A ile karşı şimdi X bölü yüz eşit şurası yirmi beş B yazalım şuraya. Ha. yirmi beş B yüz yirmi beş yazalım, yirmi beş B olarak olur. X eşit buradan yirmi beş kare yani yüzde yirmi beş. Doğru cevap. Yumurta sayısına yüz A dedik. Satış fiyatı yüz B dedik. Bir mağaza altı tane gömlek satın alan belli bir sayıda gömlek hediye ediyor. Bir gömleğin fiyatı yüz X olsun. Hediye gömlek adedi de A olsun. H G yazalım. Hı. Dur şunu düzgün yazalım. H G eşit A. Hediye gömlek sayısı. Ha. A. yüz x çarpı yetmiş beş bölü yüz eşit yetmiş beş x oldu. altı çarpı yüz x bölü altı artı x şey A. altı artı A eşit yetmiş beş x'e. Buradan da sekiz eşit altı artı A, A eşit iki. Hediye verdiği gömlek sayısı o.
yüzde on dört kar etmek için on x diyelim tümünü. Fiyatı da yüz y diyelim. bir bölü beşini yani on x'in bir bölü beşi ne yapar? iki. iki x çarpı yüz y. Ama yüzde yirmi karla satacak. yüz y. Yani yüz yirmiye satacak bunu söyle. yüz yirmi y olacak. Artı beş x çarpı doksan y. Hı. Bu kadar bitti. Geriye de üç x çarpı yüz artı A var. Eşit bin yüz kırk X Y. Hayda. Ha, geçtik geçtik geçtik. Dur. Ha, şunu çözdük en son. Bunu çözelim bitirelim artık. bin yüz kırk X diye. Hı. Şimdi buradan da cevap ne çıkıyor? üç A eşit yüz elli, A eşit elli çıkıyor. Yani yüzde elli oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer soruyu kendi çözersiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.